Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni BrawlStars bölümüne hoş geldiniz diyorum ve uzun zaman oldu arkadaşlar. Video çekmiyorduk ve burada kimler var? Bakalım beraber çekelim dedik. Kimler var? Kimler var? Gelin bakalım. Dökülün, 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 dökülün. Gelin bakalım. Sakin, sakin.
Ben Mina.
Evet, Mina canım benim burada. Tombiş. Evet. Emir burada. Ve de Emre.
Ben de
Evet arkadaşlar, Emre'nin kuzenleriyle beraber
Hakan diyecektim.
e, <laughs> Emre'nin kuzenleriyle beraberiz.
Neyse. Komik bir şey oldu.
Evet, şimdi arkadaşlar BrawlStars oynayacaklar sıra sıra.
Sıra.
Evet, sıra sıra. İlk önce sıra Mina'nın.
Peki. Ben.
Mina oynayacak.
Şimdi oynayacak.
Evet, kupaya göre sıralama yapacağız. 1 2 3 diye bir saniye Mina.
Savaş topunda oynayacağım.
Yani mesela Emre 9 kupa aldıysa bizim de 10 kupa
Yok, savaş topu değil. Normal
Ama
almamız lazım.
hesaplaşma oynayalım. Tamam mı?
niye?
Ha, işte. Ondan sonra kupaya göre şey yapıyoruz.
Öyle çünkü.
Sonuncu olan şarkı söyleyecek.
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Mina oynasın.
Normal şarkı çok az
Bakalım hadi.
Oynayalım bak.
alabiliriz küçük kardeşimiz olduğu için. Yapmayın.
Evet, bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şunu al, şunu al. Ve beğenip takip etmeyi de.
Evet, takip etmeyi unutmayın.
Oradakini al. Oradakini. Oradakini alsana.
Oğlum sus, tamam sus.
Dalga geçtim.
Sizi çok seviyoruz takipçiler.
Abone olmayı unutmayın.
Ölürsün yoksa.
Bye bye.
Daha bitmedi, merak etme. Tut ya, bilmiyorum.
Ya kaçsana.
Bırak karışma ona. Bırak bırak. Vur Mina. Vur onun kafasını kafasına vur.
Uçuyorum, uçuyorum.
Vur onun kafasını.
Vur, kır kafasını, kır kafasını Mina.
Kır kafasını. Kafası çıksın.
Gördüm, gördüm, gördüm.
İnşallah. Vur onun kafasını.
Gördüm.
Aa, ne pusmak öldü.
Onu alma, ölürsün. Oraya birisi pusmuş olabilir.
Onu.
Sessiz Mina oynasın lütfen.
Dikkatini dağıtmıyor.
Üç tane şeyimiz oldu.
Ne yapıyor? Ne? İnsanları öldürüyor.
Orada arkadaşını koru, arkadaşını koru.
Arkadaşını zannediyor.
Parası geldi.
Evet, hadi be. Kaçma kaçma, vurursun. Hah, vurdun, öldürdü.
Oh, tek attı cenaze.
Tek attım.
Aşağıda kutu da var, ona da gidebilirsin Mina.
Mina'dan sonra ben.
Ona gitmeyecek.
Kutu var Mina burada.
Ona gitmez.
Mina'dan sonra ben.
O korku, orada pusucu vardı belki.
Mina sakın tableti sallama çünkü video bitiyor.
Ölün artık be. Ölmemişler. Arkadaşlar burayı siz duymayın.
Ben kullanayım.
O 20. O 20 oldu zannettim de.
11 şu anda. Evet.
Mastakat. O şekilde ölmüş. Allah.
Ya, olsun. Ölme. Bakalım yine kaçıncı oldu? Üçüncü mü?
Birinci.
Bence de yani.
Evet arkadaşlar, kamera yanlış yerde olduğu için Mina'yı göremiyorsunuz ama arada gösteriyor kendini. Oo, Mina bu işi biliyor.
Yine pro.
Zaten Mina Pro.
Mina Pro.
Yine birinci oldu. Yine birinci oldu.
Nerede ya bu adam?
Bizi çıkarma.
Oha.
Oo. Meteora ölüyordu az daha.
Oo.
Hadi vur bir tane daha.
Nasıl?
Helal.
Abi.
Ama ölmedi, nerede? Hah, orada.
Koruması var. Koruması. Of.
Ana öldürdü.
Of ne kadar kötü.
Anda
Hah, öldü.
Oo. Benim sıram.
Yeah!
Evet arkadaşlar, Mina birinci oldu.
Ben de.
Bakalım.
Sallama.
Emre kaçıncı oldu?
Geç. Tamam. Mina birinci oldu.
I'm the bee.
9 kupayla. Şimdi kupa sıralamasına göre gel bakalım Emir ne yapacak bakalım şimdi.
Oo yeah. Oh yeah. Emine inşallah ölmez. Ben Emir'im.
Ölmem zaten.
Ben de Emily.
Savaşçını seç.
Ben de Jesse ile oynayacağım.
Oynama, tamam, öyle oyna. Hadi.
Çünkü herkes onunla oynuyor ve hep birinci oluyor.
Oh yeah.
Ben de bunu saymıyorum.
Ben de El Primo'yu seviyorum.
Oo. Ne güzel. Her çok güzel. O dedi.
O.
Evet.
Evet öyle diyor. Hop hop hop.
Pro.
Gel abi. Yeah.
Bro.
Ya.
BrawlStars. Karakterine güzel bir oyunda. Brawl.
Bakıyorum da karakterim pek bir
Bence Emir. Yakında bir tane BrawlStars şarkısı yapalım mı?
yapacağız. Evet arkadaşlar, yapmayı düşünüyoruz.
Güzel olur. Ben öyle bir aklıma geldi.
Neyse şimdi onlarla konuşmuyorum.
BrawlStars. Karakterine ne güzel bir tarz var. Yeah.
<laughs> Oo, ölüyordu az daha.
Kafasından ne, nasıl ölmeyeyim ben?
Nasıl ölmedi ya? Nasıl? Bak var oyunda bak. Bak.
Ne bak kanki ne yaptın sen acaba?
Hadi. Emir inşallah söyler şarkı.
Kaç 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 kaç.
Bakıyorum da karakterim tek.
Yine böyle gel. Abin
Ama
İkinci oldu.
rahat oynasın. Evet, bakalım kaçıncı oldun.
ikinci.
Kaç kupa? 2 kupa, evet. Emre ne yapacak bakalım. Kalk bakalım.
Ben bu oyunun pro.
Evet arkadaşlar, Emre'de sıra.
Şöyle bir bakacağım. Şey.
Emre ne yapacaksın bakalım. Hadi bakalım.
O şunun gelmesini istiyorum. Hadi. Çok heyecanlıyım.
İkinci yeri de yapacağız arkadaşlar. İki el olacak değil mi?
Bakalım iki el olacak mı? İki ellik durum var mı?
Ben anında bu ne kadar
Burada.
Oo, Mortis de var.
şans.
Mortis çok güzeldir. Mortis böyle gidiyordur.
Emre'den sonra ben.
Arkama geç. Arkama geç.
Emre'den sonra ben.
Yok artık Frank'i de öldüremezsin canım. He.
Ah be.
Oo. Abartma.
Sen yürek yedin galiba Emre.
Ha.
Frank'e kafa tutuyorsun he?
Abi bir tane daha.
Hayır, daha belli değil kupaya göre.
Dur. Şimdi bakalım. Şimdi evet.
Aa, anladım.
-2. Emre'cim şarkını söylüyorsun bakalım. Hadi. Söyle bakalım şarkını.
O eksi aldı.
He?
Burası.
Ya oynayacaksın, dur. Şarkını söyle bir, aklından bir şarkı, cezalısın çünkü.
Nasıl şarkı söyleyeceğim?
Normal şarkı, saçma bir şarkı uydu.
Ya o kadar Enes Batur'un şarkısını biliyorsun. O kadar biliyorsun yani. Hadi bakalım.
Ama artık
Zoruna yani.
Hadi söyle bir tane ufacık bir şey. Hadi söyle.
Küçük bir şey. Bak kafandan salla.
Bro.
Hayır, ne BrawlStars? Hayır, elini ağzından çek.
Ha.
Hadi bakalım. Söyle bakayım.
Hadi bak söyleme bak ne olur.
Ne
Nasıl ya?
Dolunayım.
Dolunayım.
Hadi.
Ama yarısını bilmiyorum.
Eğer ayağım
Tamam ya, ufak bir söyle. Hadi Dolunayım ben.
Dolunay mı?
Ay bak.
Dın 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 dın.
Kameraya bak. Hadi ama. Söylüyordun oğlum.
Dur.
Dolunay.
Dın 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 dın.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Hadi hep beraber söyleyin.
Kızgın dolunayım ben.
Hadi.
Dın
Solum bir orayı bilmiyorum zaten.
dın. Tamam hadi.
Orayı kesin.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakalım ne kadar dakikamız var. 6 dakikamız, bir oyun daha atacağız. Yine Mina oynayacak sırayla.
İlk önce ben bu sefer baya baya
Hadi gel bakalım. Bu sefer ikinci şeyimiz, turumuz.
Turumuz. Ondan sonra Mortis.
Ondan sonra üçüncü turu yok daha. İkinci turda kısa kesiyoruz.
Mortis nerede? Ben bir geliyorum.
Ne?
Mortis yok.
Mortis yok bizde. Evet.
Ben
Yine aynı şekilde şarkı cezalı oyun oynayacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
arkadaşlar biraz boyumuz uzasın, belki biberli de yapabiliriz. Biz daha çocuğuz ya.
Evet. İlerleyen zamanlarda, büyüdükleri zamanlarda.
Biberlerimiz başlasın. Ama biberli yok.
Hadi bakalım.
Burası benim yüzüme benziyor.
Mina, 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 Mina.
Hadi Mina kazan.
Arkadaşlar Mina'yı ilk
Sussun.
Haydi Mina, haydi Mina,
defa gördüyseniz
Haydi.
haydi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Mina, haydi Mina.
Haydi Mina, haydi.
hadi.
Tam zamanı, tam zamanı. Yok kaçma.
Ye.
Kaçma, onun bir gücü var.
Ölürsün ölür.
Yok ölmez ölmez.
Ah be.
Ben de ya Mina sen İnşallah.
Ah be.
Tamam, bir şey yok.
Kaç.
Ben Mina'yı çok seviyorum.
Arkadaşıma söyle kaçsın.
Nasıl söyleyecek oğlum?
Mina bu.
Çık şunu çık çık çık.
<laughs>
O da da da. Tamam.
Da.
Mina şarkı söylesin mi birinci olunca?
Hayır.
He?
Yok.
Söylemesin.
Söylesin, söylesin.
Tam zamanı, tam zamanı
Söylemesin, cezalı.
Birinci olmasa da olsa da söylesin bir tane bir şarkı.
şimdi.
Söyler misin Mina?
Söylerim.
Hadi oyun oynarken bize bir şarkı söyle.
Da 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 da
<laughs>
Leon var, Leon.
da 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 da
Leon var.
Kızgın güllerin üstüne bir şey söyleyebilir
Leon var, Leon.
Tamam, oyununu oyna.
miyim?
Hadi tamam.
Kızgın güllerin üstüne
Leon var, Leon. Ya kardeşim Leon var.
hepsi kızgın güllerin üstüne
Tamam.
Hadi.
düşmüş deliyim ben. Eğer ayağa kayarsa boğulayım ben.
Bu
Huh.
Kızgın.
olayım ben.
Ah.
Oo, helal Mina.
O tamam Celal.
Oo, bravo.
Ben de.
Yine birinci oldu.
Tamam, ben de birinci.
Her seferinde birinci oluyor Mina.
Ben de.
Dur ben kupama bakacağım.
Karakter değiştirdi yine.
Kupama bir bakabilir miyim?
Hayır.
Kupama bakacağım.
Yine Mina. Emre'cim bir karışma, sonra
Ama dur.
Kupama göremedim.
bakarsın. Tamam bak.
Bak bak kupam.
Tamam.
584.
Evet, sıra Emir'de. Mina birinci oldu. Oturun, sessiz olun.
Beynini. Beynini çalıştır, beynini.
Evet, Mina karakter değiştirdiği halde sen de mi onu aldın?
Evet. Leon var adamda be.
Dur dur lan, sen kafa mı tutuyorsun lan sen? Sen bana kafa mı tutuyorsun lan? Lan sen bana kafa mı tutuyorsun?
Tutuyor, evet.
<laughs> Kendi kazdığım çukura kendim düştüm.
<laughs> Arkadaş, sen Emir bir... <laughs> Hadi bakalım, kalk bakalım kaçıncı?
Benim.
-4. Hadi bakalım.
İşte var.
Beşinci oldum.
Beşinci.
Evet, bakalım
Olma. Ben başka bir şey.
Emre kaçıncı olacak bakalım.
Emre sonuncu olur.
İnşallah sonunda olmaz.
Kaçıncı olmuştum ben?
Ben şunu oynayacağım.
Ben dördüncüydüm galiba. Öyle diyordum.
Ben demedim çünkü ayıp diye korkuyorum.
Üçüncü el
Hadi oyna.
Üçüncü el yok arkadaşlar.
Bak şurada ölümünü hatırlıyorum.
Emre.
Tamam.
Bundan sonra part yok.
Tamam tamam.
Lay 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 lay.
Allah Allah. Yerine sen.
Üçüncü turu da yap.
Üçüncü tur yok daha. Bu son oyunumuz arkadaşlar.
Bir bakayım.
Ama ben Piper oynayacağım.
Vedamızı yapacağız.
O kaçayım. Kaçayım.
Piper oynayayım bir kere, tamam mı?
Yok, sonra oynarsın. Şimdi video uzun
Videodan sonra oynarız.
Ya. Kaç arkadaşım lütfen.
sürüyor.
Zaten takipçilerimiz de bunu istemiyor mu?
Ay, Emre'nin oyun bitti.
I'm fine no.
Oynayabilir miyim? Hı? Piper'ı.
Oynarsın.
Hadi.
Ama ben yenildim her türlü.
Hadi.
Dördüncü oldum.
Evet, evet.
İki.
Ben de.
Evet. Evet, Emir seni böyle alalım. Şarkını söyle. <laughs> Evet.
Hadi ben de.
Emir'i alacağız. Şarkısını söyleyecek.
Söylüyorum.
Yok, videoyu bitireceğim şimdi.
Tamam.
Ama
Kız değil.
Şarkı.
ben Piper oynamak istiyorum.
Dur videodan sonra.
Tamam. Bir saniye. Emir söyle bakayım. Hadi.
Bakın şöyle yap.
Evet, Kartal'dan söyle bir bakalım.
Hayır.
Şöyle Beşiktaş marşı söyle.
Başka bir şey.
Hadi bakalım.
Başka bir şey söyleyeceğim.
Tamam, başka bir şey söyle.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş bir at kafasıyım ben.
<laughs> Evet, bravo, bravo.
<laughs> Ben.
Evet, şöyle yanıma gelin bakalım
Abu yat
Ben
arkadaşlar. Şimdi bir saniye, bir şey yapacağım.
de.
Gelin bakalım.
Kuşumuzu yapıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Başka videoların gelmesi.
Başka videoda, tamam, video bitsin mi oynayacaksın?
Ama ben Piper oynayacaktım.
Tokuşturun kalpleri.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın.
Abone olup like atmayı unutmayın
Sevgiyle kalın.
Bye bye.
lütfen arkadaşlar.
Sevgiyle kalın.
Bye bye.